Öncelikle saygıdeğer hocalarım, kıymetli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, milletin evine hoş geldiniz. Bizleri bir araya getirdiği için YÖK Başkanımıza özellikle teşekkür ediyorum. Hükümet olarak meseleyi ilk andan itibaren yakın takibimize alarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızı, TÜBİTAK'ı ve diğer ilgili kurumlarımızı hemen harekete geçirdik. Denizdeki gelişmeler mercek altına alınırken karada da tüm atık su ve katı atık tesislerinde denetimlere hız verdik. Yine birkaç gün önce bilim insanlarımızın, kurum temsilcilerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın ve belediye yetkililerinin katılımıyla geniş kapsamlı bir istişare toplantısı malum Kocaeli'nde düzenlendi. Marmara Denizi Koruma Eylem Planımızı da milletimizle paylaştık. Deniz temizliğine ilişkin genelgemizi de Marmara'daki illerimize gönderdik. Salı günü itibariyle birçok farklı bölgede karadan ve denizden temizlik çalışmalarına başlandı. Yükseköğretim Kurulumuzun öncülüğünde sizlerin yapacağı katkıların sorunun çözümü konusunda büyük bir önem taşıdığına inanıyorum. Müsilaj meselesini ve denizlerimizdeki kirliliği ortadan kaldırmak için bilimin, siz bilim insanlarımızın tavsiyeleri bizlere yol gösterici olacaktır. Toplantımızın ve yapacağımız istişarelerin hayırlara vesile olmasını diliyor. Her birinize katkılar sebebiyle şimdiden teşekkür ediyorum.
Bugünkü toplantımıza katılan hocalarımız bu konuyla ilgili, müsilajla alakalı çalışmaları olan, arıtma ile ilgili çalışmaları olan, Marmara Denizi ile ilgili yayınları olan, çalışmaları olan, uluslararası düzeyde araştırmaları olan hocalarımız özellikle seçtik. Burada da bir filtreledik önerileri, ne yapılabileceğine ilişkin önerileri.
Marmara'ya komşu belediyelerin daha fazla sorumluluk üstlenmeleri, özellikle arıtma ve atık konusunda yeni düzenlemeleri ve denetlemeleri devreye sokmaları önerilmektedir.
Bu kirliliği ne kadar azaltırsak ne kadar sürede Marmara Denizi sağlığına e, kavuşur? Bu çalışmaları yaptık. E, bir an önce sizin dediğiniz bu e, Marmara Denizi'ne olan kaçak girdilerin azaltılması çok önemli bir hamle olur.
Bu konuda şu ana kadar yaptığımız çalışmalarda sadece denizin içerisinden iki yüz elli bin adet verimiz mevcut. Bunlar bilimsel çalışmalarla ilgili. Gerek kimyasal, fizikokimyasal, biyolojik birçok çalışma mevcut. Bunları tabii üniversitelerimizle birlikte çalışıyoruz. Tek başına yapmıyoruz bunları.
Sizin de açılışta belirttiğiniz gibi atıkları azaltmaktan başka şu anda elimizde bir argüman yok efendim. Yani iklimi değiştiremeyiz, Marmara'nın orijinal yapısını değiştiremeyiz. Tek elimizde atıkları azaltmak kalıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.